Üçüncü kısım. Nereden geldiğini öğrenmem için uzun bir süre geçti. Bana durmadan sorular yağdıran küçük prens, benim sorduklarımı duymuyordu sanki. Konuşurken gelişigüzel söylediklerinden yavaş yavaş anladım her şeyi. Söz gelimi uçağımı ilk gördüğünde, uçağımın resmini yapmayayım çok karışıktır, altından kalkamam, şaşırmıştı. Bu da nesi? Uçar bu, uçak, benim uçağım. Uçabildiğini öğrenmesinden övünç duymuştum. Ne diyorsun? Diye haykırdı. Öyleyse gökten indin sen. Evet dedim, başımı eğerek. İnanılır şey değil, ne tuhaf. Küçük prens tatlı bir kahkaha atıverdi. Beni çileden çıkarmıştı bu. Talihsizliğimin ciddiye alınmasını isterim ben. Demek sen de gökten geliyorsun, diye ekledi. Hangi gezegendensin bakalım? Birdenbire varlığının gizemli karanlığında bir ışık yakaladım. Hemen sordum. Yani sen başka bir gezegenden mi geliyorsun? Karşılık vermedi. Gözlerini uçağımdan ayırmadan usulca başını sallıyordu. Bununla çok uzaktan gelmiş olamazsın zaten. Ve uzun uzun düşlere daldı. Sonra cebinden benim koyunu çıkararak hazinesini incelemeye koyuldu. Ağzından kaçırdığı başka gezegenler sözü beni nasıl meraklandırmıştı düşünün artık. Bu konuda daha çok bilgi edinmek için var gücümle çalıştım. Küçük dost, nerelisin sen dedim. Bizim oralar dediğin yer neresi? Koyunu nereye götürmek istiyorsun? Düşünceli bir sessizlikten sonra konuştu. İyi ki sandığın içinde verdin onu. Geceleri orada yatar. Doğru. Hem uslu durursan bir de ip veririm. Koyunun boynuna takarsın. İpi bağlayasın diye bir de kazık veririm. Küçük prens söylediklerime şaşmıştı. Bağlamak mı? Amma da saçma. Ama bağlamazsan çıkar gider kaybolur. Dostum bir kahkaha daha attı. Nereye gidebilir? Nereye olursa. Gözünün alabildiğine. Küçük prens ciddi bir sesle, zararı yok, dedi. Bizim orada her şey öyle küçüktür ki. Sonra belki biraz da üzüntüyle ekledi. Gözünün alabildiğine de gitsen pek uzaklaşmış olmazsın bizim orada.